Herkese merhaba. Hadi gelin birlikte tuvalet kağıdı rulolarından harika bir kuş evi yapalım. İhtiyacınız olanlar aslında çok basit. Biraz karton, varsa ahşap da olabilir. Tuvalet kağıdı ruloları ve bunları yapıştırmak için yapıştırıcı. Eğer isterseniz daha uzun olan ruloları da kullanabilirsiniz. Bu şekilde küçük çubuklarınız ya da kürdanlarınız varsa kuşların durması için de yapıştırabilirsiniz. Tasarımlarınızı yaptıktan sonra silikonla bu şekilde yapıştırırsanız oldukça keyifli bir kuş evine dönüşecektir. İsterseniz öncesinde yapıştırıp sonrasında boyayabilir ya da boyadıktan sonra yapıştırabilirsiniz. Evet. Sen az önce ne dedin? Kuşlar bu eve ne yapacaktı?
Çok sevecekti.
Evet.
Boyasa bile çok sevecekler dedim.
Evet. Şimdi biz neresini boyuyoruz bu evin?
Çatı.
Çatısını, tamam. Bunlar yuvaları mı olacak? İçlerine mama mı koyacağız?
Evet.
Tamam.
Tane beyazdan aldım. Bir tane nokta koydum.
Çok güzel.
Sonra gittim sarıdan aldım biraz.
Çok güzel.
Bir tane sarı benek koydum. Bir tane daha böyle küçük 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 sarı benek. Aa bak çiçek oldular.
Evet, bütün yapıştırmalarınızı yaptıktan sonra kuş evlerimiz hazır. İçine kuş yemlerini koyup dilediğiniz yere asabilirsiniz. Hadi bakalım, o zaman yaşasın geri dönüşüm.